Transferde Batshuayi devrede. Yıldız golcüyü Fenerbahçe'ye çağırdı. Fenerbahçe'de flash gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Kanarya'nın Boşnak golcüsü Edin Dzeko'ya Suudi Arabistan'dan yoğun bir ilginin olduğu bilinirken Sarı Lacivertliler futbolcunun takımdan ayrılması halinde B planını yapmaya başladı. Fenerbahçe'nin gözüne kestirdiği o yıldız için Michy Batshuayi devreye girdi. İşte detaylar. Sarı lacivertli ekip, yıldız ismin yerine Romelu Lukaku'yu düşünüyor. Belçikalı yıldızın vatandaşı Batshuayi de bu transfer için şimdiden devreye girdi. Belçikalı yıldızın vatandaşı Batshuayi de bu transfer için şimdiden devreye girdi. Batshuayi, Roma'da kiralık oynayan, bonservisi ise Chelsea'de olan Lukaku'yla görüşme yaptı. Yıldız ismin Lukaku'ya, Fenerbahçe senin için doğru tercih olur. Burada aradığını bulacaksın dediği ortaya çıktı. Lukaku'nun kontratı Haziran ayında bitiyor. Sarı lacivertlilerin hedefi oyuncuyu satın alma opsiyonuyla bir sezonluğuna kiralık olarak kadroya katmak. Bu sezon Roma formasıyla tüm kulvarlarda 37 maça çıkan Romelu Lukaku, 18 gol atarken 4 de asist yaptı. Sarı lacivertli camiada Romelu Lukaku'nun transferde adının geçmesi taraftarları bir hayli heyecanlandırdı. Bu anlamda futbolcuyla ilgili gelişmeler merakla takip ediliyor. Fenerbahçe haberleri, bir talibi daha çıktı. Bonucci yolcu. Son dakika Fenerbahçe haberleri. Fenerbahçe'ye ara transfer döneminde gelen Leonardo Bonucci için ayrılık ihtimali güçleniyor. İtalyan savunma oyuncusuna Amerika'dan sonra ülkesinden de bir talip çıktı. Fenerbahçe'nin İtalyan savunmacısı Leonardo Bonucci ile ilgili transfer iddialarının ardı arkası kesilmiyor. Takvimde yer alan habere göre devre arası transfer döneminde Fenerbahçe'ye katılan Leonardo Bonucci'ye İtalyan ekibi Genoa kancayı taktı. Union Berlin forması giydiği dönemde de 36 yaşındaki oyuncuyu transfer etmek isteyen ancak Kanarya'ya kaptıran Genoa, gelecek sezon için Bonucci'yi istiyor. Fenerbahçe ile sezon sonuna kadar kontratı bulunan Bonucci'nin yeniden İtalya'ya dönmeye sıcak bakacağı ve en az bir yıl daha futbol oynadıktan sonra da kariyerini noktalamayı düşündüğü iddia edildi. Sarı lacivertli ekipte bu sezon toplam 8 maçta oynayan Bonucci, 379 dakika süre aldı. Tecrübeli savunmacı, bir de asist yaptı. Fenerbahçe ve Galatasaray transferde karşı karşıya. Fenerbahçe ile Galatasaray arasında süren ezeli rekabet transfer yarışına da yansıdı.
Ki İstanbul devinin o Fransız yıldız için kolları sıvadığı öğrenildi. İşte detaylar, Martial'ı menajeri önerdi. Kariyerine Manchester United'da devam eden Anthony Martial, henüz kulübü ile sözleşme uzatmadı, kontratı sezon sonunda bitecek 28 yaşındaki Fransız yıldızın menajerinin, Martial için transfer görüşmelerine başladığı gündeme geldi. Takvimde yer alan habere göre Martial'ın menajerinin Türkiye'den de Fenerbahçe ve Galatasaray ile temas kurduğu ve iki ezeli rakibin bu transferde birbirine rakip olabileceği öğrenildi. İsmail Yüksek ayrılıyor. Yeni takımı belli oldu. Önümüzdeki sezon için çalışmalarını sürdüren yönetim, mevcut oyunculara gelen teklifleri de değerlendiriyor. Sarı lacivertliler de bu doğrultuda İsmail Yüksek ile yollar ayrılma aşamasına geldi. İsmail Yüksek, Premier Lig'e gidiyor. Süper Lig'in dev ekibi Fenerbahçe, ara transfer dönemini son derece hareketli geçirmişti. Birçok transfer yapan Sarı lacivertliler, bu kez yaz transfer dönemine gözünü dikti. Yeni yapılacak transferler için oyuncu satışı yapmayı planlayan Kanarya'da İsmail Yüksek ile yollar ayrılıyor. Akşamın İngiliz basınından derlediği habere göre, Aston Villa, İsmail Yüksek'i yaz transfer döneminde kadrosuna katacak. Premier Lig ekibinin Fenerbahçe ve İsmail Yüksek ile prensip anlaşmasına vardığı öğrenildi. Devre arasında Lyon istemişti. İsmail Yüksek ile ara transfer döneminde Lig 1 ekibi Lyon'da yoğun bir şekilde ilgilenmişti. Fransız ekibinin o dönem Fenerbahçe'ye 9 milyon euro ve bonuslar önerdiği ancak Fred'in ani gelişen sakatlığı nedeniyle bu transferin gerçekleşmediği iddia edilmişti.